Dağ evine geldik. Ee, Almanya ile Çek sınırı arasında bir köy burası. Köyün yukarı kesimleri. Ee, yol videosunu çektim ama acaba önce onu mu atacağım yoksa ev tanıtımını mı atarım, dağ evi tanıtımını bilmiyorum. Şimdi dağ evinin tanıtım videosunu yapalım. Dostlar, iki gece üç günlüğüne kiraladık burayı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ev burası. Bu evin etrafında işte burası dediğim gibi Çek ve Almanya sınırına yakın. Çek tarafında büyük bir göl var. Ondan sonra dağda dağ yürüyüşü yapabiliyorsunuz. Ee, balık tutabiliyorsunuz. Mangal falan güzel, sakin, sessiz, oksijeni bol bir yer. Bakın şimdi önce evin garajından başlayalım. İşte bisiklet sürebiliyorsunuz. Ata binebildiğiniz yerler var. Şimdi şöyle garajın içinde iki tane bisiklet var. Şu şekilde. İstersen şunu arabana monte ediyorsun. İşte e, dağın bir taraflarına gidiyorsun. Bakın şöyle tahtalar var. İşte e, kamine tutturmak için, tutuşturmak için e, grili diyeyim. Şu şekilde Weba'nın kaliteli bir grili. İşte tutuşturucusu var. Bunların hepsi fiyata dahil kiralamış olduğumuz. Şöyle arabanızı şöyle rahatlıkla garajınıza koyuyorsunuz dostlarım. İlk sizi tabii en dikkat çekici garaj. Şöyle uzaktan kumandalı düğüm şeyi var, düğmesi var. Şöyle garaj kapanıyor. İsterseniz gelin şöyle bir evin etrafını bir dolaşalım. Bakalım ne varmış. Burası Viyana'ya yaklaşık olarak eve, bizim eve iki yüz kırk küsür kilometre uzaklıkta. Aslında otoban yolculuğu pek e, sıkıntılı değil. E, yaklaşık olarak yüz seksen kilometreye yakın otoban üzeri geliyorsunuz. Bakın şöyle kuş sesleri çıkır çıkır ötüyor. Burası size ait. Şu şekilde yan tarafı. Bakın şöyle kliması var yaz için. Şu öz taraflar, balkonlar falan size ait. Gelin beraber şimdi dostlar eve girelim bakalım. Evin içinde bizi neler karşılayacak. Şu şekilde. Dur, kapı zaten açıktı. Dostlar ilk eve girdiğiniz zaman şöyle sizi iç tarafta şöyle ceketlerinizi, eşyalarınızı asıp karşılayabileceğiniz bir yer karşılıyor. Şöyle Vorzimmer, ne diyorlar buraya? Giriş antre. Antre diyor. Antresi var. Şimdi ilk girdiğinde size şöyle gel istersen.
Bakın burada bu, bu imkanların hepsinden yararlanabiliyorsunuz. Ee, bir e, bu çamaşır makinesi, işte grill e, temizlemek için ıvır zıvır. Ne bileyim şurada askılık falan filan istediğiniz gibi değerlendirin. Bakın buraya cam şişe, plastik, metal dozları atmak için birer adet çöp. Söylemeyi unuttum. Dışarıda bir e, çöpümüz daha var. Onu göstermedim size. Araba garajın arkasına koymuşlardı. Şimdi bu iki katta da tuvalet ve banyo mevcut. Bakın dostlar gayet temiz. Şöyle birinci tuvalet. Burası bu arada yerler iki katta da yerden ısıtıp ısıtmalı. Bodenheizung. Bütün yerlerde yerden ısıtma var. İçerisi yirmi üç dereceye ayarlanmış durumda. Standart yirmi üç derecede. Bakın dostlar şöyle, burası da banyo. Şimdi şöyle bir lavabo karşılıyor sizi. Şurada istersen böyle bir bak. Duşakabin yok. Ne, ne diyorlar buna? Duş var diyelim. Ondan sonra burada işte havlularımız var. Oturup dinlenmek için yer var. Havlunu asıyorsun. Şöyle şuraya şöyle bir otursam kırılır mı acaba?
Hmm.
Pek zayıf duruyor. Neyse ben en iyisi oturmayayım ama bayağı sağlam duruyor. Ee, sauna mı oluyor? Saunamız var. Bu ayarlanabiliyor filan. İlk giriş kısmında sizi bu şekilde e, tuvalet, banyo ve çamaşır yeri karşılıyor. Dostlarım oturma odasında
Selam vererek geçiyor. <laughs>
kestiğim bölümler var, onları hiç göstermeyeyim. Şimdi <laughs> sen kapat en iyisi, kapat. Üçkağıtçılar. Şimdi buraya girdiğiniz zaman Wohnküche oturma odasıyla salon, e, oturma odasıyla e, mutfak iç içe.
Mutfak,
Şöyle sizi burada hemen hızlıca anlatıyorum. <clears throat> Buzdolabı karşılıyor. Buzdolabının üstünde şöyle bir ufak e, şey var. Dolap var.
saklama alanı.
Saklama alanı var. Burada bir kahve makinesi var. Bunların hepsi fiyatı dahil. Ondan sonra bakın şöyle kullanım alanları. Böyle mesela kahve yapmak isterseniz fincanlar var. Boy boy. İsterseniz küçük büyük kahve fincanlarımız var. Şöyle açıyoruz bir saklama alanındaki e, ilk yardım seti. Ondan sonra <clears throat> şurada bakın çatal, bıçak, kaşık size hepsini temiz şekilde teslim ediyorlar. Bakın şöyle Kaç kişiye kadar dedi burada kalabiliyorsun?
on iki. Ya, yok kalma değil.
on iki kişiye kadar.
on iki kişilik servis var.
He.
sekiz kişi kalabiliyor.
Sen sekiz kişiye kadar kalabiliyorsunuz. Biz dört kişiyiz şu an. Peki ben sormayı unuttum. dört kişiyle sekiz kişi fiyat aynı mı?
Zannedersem aynıdır. Çünkü sen şeyi ödüyorsun, evi ödüyorsun.
Aynı. Ev olarak kiralıyorsun.
Ha?
Ev olarak kiralıyorsun.
Yani.
Biz ne ödedik? iki gece üç gün altı yüz altı yüz altmış altı.
altmış altı.
O nasıl rakam kız öyle? altı yüz altmış altı. İl.
Yozgat'ta olduğumuz belli olsun.
Ya o Yozgat oldu. Vallahi bilmiyorum. Başka yorumlarda gelebilir. altı yüz altmış altı tehlikeli bir rakam.
Yok yok.
Neyse. Konuyu dağıttık. Bakın dostlar. Şey, burada işte bir mutfakta ne ihtiyacınız varsa her şey var. Fırın çalışır durumda. Ondan sonra mikrodalga fırın. İşte burada bulaşık makinesi var. Şöyle hepsi çalışır durumda. Hemen şöyle gelelim. <clears throat> Burada televizyon, işte radyo, e, sinema sistemi için e, C D ses sistemi var.
Ses sistemi var dedi.
Ses sistemleri yukarıda. İşte burada bir güzel bir masamız var. Şimdi şeyleri biz çektik. Bakın mesela bunları <clears throat> açıp şöyle indirip kaldırabiliyorsunuz duruma göre. O bir oturma L köşesi var. Bakın burada şöminemiz var. Bu şömineyi kullanabiliyorsunuz. Sizin için böyle e, ançunda tutuşturucular, küçük e, çalı parçaları. Şeyde göstermiştim. Hmm, araba garajında, orada da var bunun devamı. Şöyle şömineyi yakabiliyorsunuz. Şimdi burası böyle, oturma alanı böyle. Gelin beraber bir üst kattaki odaları bir gezelim bakalım üst katta neler varmış. Çocuklar böyle gelebilirsiniz. Enes, geç bu tarafa babacığım, biz yukarı çıkacağız. Seni ben videoya koyayım da şöyle bir iki üç saniye. Millet desin, aa bunun oğlu varmış desin. Ah karnım. Şimdi dostlar burada valla benim hoşuma gitti. Çok güzel dizayn edilmiş. Tahtadan bir merdiven var. Üst kata çıktığımız zaman üst kat zaten yatak odaları. Şimdi bu her taraf açık mıydı bu yatak odalarının?
Hı hı.
Değil mi? Kullanacağınız kadar açık. Şimdi üst katta ki banyodan başlayalım. Şimdi burada da bir banyo var. Burası ufak bir banyo. Şurada bir duş sistemi var. Bayağı bir derin. Ondan sonra bir göster istersen. Normalde biz burayı kapattık. Burayı kullanmaya gerek yok. Bu banyodan çıkışta şöyle bir balkon karşılıyor sizi. Şöyle bir balkonu var. Dışarıda manzaraya karşı. Ondan sonra Dostlar, bazı kapılar kapalıydı. Hangileri? Aha. Burada üst katın aynı şekilde bir tuvaleti var. Gayet temiz durumda. Dediğim gibi bu yerler komple boydan boya ısıtmalı. Yerden ısıtmalı. Şu an e, ayakla bastığım zemin hakikaten güzel ılık geliyor. Şu iki oda kapalı. Evet. Yatak odalarına gelelim. Şöyle gayet ferah. Yani üst kısmı falan gayet şey duruyor böyle. O mistik duruyor, otantik duruyor. Evin kendine has bir hafif bir odun kokusu alıyorsunuz girdiğiniz zaman. Şöyle yatak odalarında televizyon var. Şöyle bir manzarayı göster istersen. Şöyle karşı dağları. Buradan bu şekilde dağlar gözüküyor. Anam korktum ben. <laughs> Bak gayet güzel. Ne diyorsun, yaşanır mı burada?
Tatil yapılır.
Şehirden... He?
Tatil yapılır.
Şimdi yorum yorum yapmam gerekirse <clears throat> şehirden gelen birisi için sen de aynı kanadasın herhalde. Aynen aynı şekilde tatil yapılacak bir yer. Çok uzak. Teknolojiye çok uzak. Sentrum, alışveriş yerlerine çok uzak. Bakın tren sesi, trenle geliniyor önce buralara. Yani bir alışverişe inelim dedik. Ee, şu an kasabanın köy köy mü köy olarak mı geçiyor burası?
Köydür herhalde, bilmiyorum.
Köy olarak geçiyor. Köyün dış kısmındayız biz. Köye indik alışverişi, e, markete. Maalesef arabayı almak zorunda kaldık. Bunu nasıl açıyoruz? Şöyle devam edelim. Öteki yatak odasını da gösterelim.
Kapıyı kapat istersen.
Kapıyı kapatayım istersen.
Soğumasın içerisi.
Evet. Dostlar burası bir yatak odası. Ondan sonra bakın burası da zaten onun benzeri. Bizim çocuklar sağ olsun çek çek şöyle her tarafa atmışlar eşyalarını. Aynı şekilde televizyonları var. Bakın şöyle dolaplarını göstereyim. Eşyalarınızı koymak isterseniz bakın şöyle otomatik açılıyor zaten. Şöyle şurada rafları var. Şöyle bir göster, burası çok güzel. Ben burayı ilk defa görüyorum. Buraya dikkat etmemiştim. İki taraflı rafları var. Şurada da askıları var. Tatil için vallahi güzel.
Buradan da balkona çıkabiliyorsun.
Aynen aynı şekilde oradan da balkona çıkabiliyorsunuz.
Evin tanıtımı böyle. Başka bir şey var mı göstermediğimiz?
Yok, her şeyi gösterdik zaten.
Bu şekilde Viyana iki yüz kırk kilometre. Dediğim gibi Çek'le Almanya sınırı arasındayız. Çok yakınız aslında Çek tarafına. Koca bir göl müydü orası gösterdiği? Katalog vardı aşağıda.
Dikkat etmedim vallahi ne için gösterdiğini.
Büyük bir yer vardı ya. Göldü galiba orası Çek sınırındaki. O şeyden. Neyse. Ee, burada katalog var. Büyük bir katalog. Orada nerelere gezebiliyorsunuz, neler yapabilirsiniz. Bayağı bir aktivite yapılacak yerler var. Tanıtım videomuz böyle. Yeni videolarda görüşmek üzere. Dostlarım kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Buradan tüm izleyenlerime ve tüm Türkiye'ye özellikle kucak dolusu selamlar, sevgiler. Allah'a emanet olun efendim.